Bugün size Hess yasasını anlatacağım. Hess yasasına başlamadan önce bir tepkime yazacağım. Karbon katısı oksijen gazıyla reaksiyona girdiği zaman karbondioksit gazı açığa çıkar ve bu tepkime bir yanma tepkimesi, eksi üç yüz doksan beş kilojüllük bir enerji açığa çıkar. Peki bu tepkimeyi basamaklar halinde gösterebilir miyiz? Evet, karbon katısı ortamdan yeteri kadar oksijen alamazsa karbon monoksit gazına dönüşür. Bu da bir yanma tepkimesi. Eksi yüz on kilojüllük enerji açığa çıkar. Karbon monoksit yarım mol oksijenle tepkimeye girerse karbondioksit gazı açığa çıkar. Bunun da enerjisi eksi iki yüz seksen beş kilojül. Bu iki tepkimeyi toplarsak eğer ürünlerdeki karbon monoksit girenlerdeki karbon monoksiti yok eder. bir mol karbon katısı var. Yarım mol oksijenle yarım mol oksijeni toplarsam bir mol oksijen olur. Karbondioksit gazı oluştu. Yani yukarıdaki tepkimenin aynısını elde ettim. Delta H'ları toplarsam eksi üç yüz doksan beş kilojül. İki basamakta gerçekleşti tepkimem. Delta H'ı eksi üç yüz doksan beş kilojül buldum. Bir tepkimenin ısısı tepkimenin tek basamakta veya birden fazla basamakta gerçekleşmesine bağlı olmaksızın aynı değerdedir. Yani tepkime entalpisi tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Basamaklardan oluşan net tepkimenin entalpi değişimi basamakların entalpi değerinin toplamına eşittir. Yani mesela burada hemen Hess yasalarından bahsedebiliriz. Mesela buradan bir tepkime alayım ben. Hess yasası tepkimesi. Herhangi bir tepkime alayım. Karbon katısı oksijenle reaksiyona girmiş. Ne açığa çıkmış? Karbon monoksit gazı. Delta H ne? Eksi yüz on kilojül. Şimdi Hess yasasındaki kurallarımız öncelikle şu. Bir tepkime, bir tepkimeyi herhangi bir rakamla çarparsam delta H'ı da aynı rakamla çarparım. Diyelim ki ben bu tepkimeyi iki ile çarptım. iki ile çarptığım zaman her şeyi iki ile çarparım. iki mol karbon. iki ile çarpsam bir bölü iki, iki ile çarparsam bir eder. bir mol oksijen. iki mol karbon monoksit gazı. Delta H'ı da o zaman iki ile çarparım. Eksi yüz on çarpı ikiden eksi iki yüz yirmi kilojül oluyor. Yani bir tepkimi iki ile çarparsam delta H'ı da iki ile çarpıyorum. Diğer bir tepkimeyi bir bölü iki ile çarptım. bir bölü iki ile çarptım. bir bölü iki ile çarptığım zaman her şeyi bir bölü iki ile çarpıyorum. Delta H'ı da o zaman bir bölü iki ile çarpıyorum. Eksi yüz on bölü bir bölü iki oluyor. Delta H ne oldu? Eksi elli beş kilojül oldu. Bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Tepkimeyi hangi rakama bölersen delta H'ı da aynı rakama bölüyorsun şeklinde de ifade edebiliriz. Diyelim ki bir tepkimeyi ters çevirdik. Yani bu tepkimeyi aldım, ters çevirdim. Yani ürünleri giren, girenleri ürün yaptım. Karbon monoksit ürünlerdeydi. Ne yaptım? Girenlere taşıdım. Ters çevirdim. Ters çevirdiğim an delta H'ım da işaretleşiyor. Artı yüz on kilojül oluyor.
İki tepkimeyi toplarsam bir üstteki gibi iki tepkimeyi toplarsam delta H'ları topluyorum. Yani kurallar tekrar şöyle. Kurallarımız çok basit aslında. Tepkime hangi rakamla çarpılırsa delta H da aynı rakamla çarpılıyor. Ya da tepkime hangi rakama bölünürse delta H da aynı rakama bölünüyor. Tepkime, tepkime ters çevrilirse delta H da işaret değiştiriyor. Delta H işaret değiştirir. Yani mesela buradaki gibi karbon katısı ters çevirdiğimiz zaman ne oldu? İşaret değiştirdi. Eksi yüz on kilojülken artı yüz on kilojül oldu. Tepkimeler toplanırsa delta H'lara toplanır. Tepkimeler toplanırsa delta H'lar da toplanır. Bu şekilde. Basit bir örnek olarak bu soruyu örnek olarak verebiliriz. Ama ekstra soru çözümü yapalım. Şimdi böyle bir tepkime gördük diyelim. Kükürt oksijenle reaksiyona girmiş. Ne olmuş? S O üç gazı oluşmuş. Delta H eksi üç yüz doksan altı. S O iki gazı yani kükürt dioksit gazı oksijenle reaksiyona girmiş. S O üç kükürt trioksit oluşmuş. Delta H eksi yüz kilojül verilmiş. Olduğuna göre kükürtle oksijen tepkime girip ne? Kükürt dioksit gazı oluşturduğu tepkimenin entalpisi kaç kilojüldür diye soruyor bize. Yapmamız gereken şu. Öncelikle tepkimemize bakıyoruz. Tepkimizi inceliyoruz. Kükürt katısı nerede? Girenlerde. Kükürt katısının girenlerde olan tepkimesini bulmaya çalışıyoruz. Birinci tepkimeyi bulduk. Birinci tepkime kükürt katısı girenlerde. Birinci tepkime olduğu gibi yazıyoruz. Kükürt katısı girenlerde. Ve hiçbir şekilde değişiklik yapmıyoruz. Aynı şekilde yazıyoruz tepkimizi. Delta H'ını da değiştirmiyoruz. Eksi üç yüz doksan altı kilojül. Birinci tepkimeyi kullandım. Artık birinci tepkimeye hiç bakmıyorum. Şimdi bakıyorum oksijen iki yerde de var. Dokunmuyorum. S O ikiye bakıyorum. S O iki nerede olması lazım? Ürünlerde. Ama nerede? Girenlerde. Tepkimeyi ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. Ters çevirdiğim zaman tepkimeyi bu şekilde oluyor. S O iki gazı artı bir bölü iki O iki gazı. Delta H'da ne olacak? Tabii ki işaret değiştirecek. Eksi yüz iken artı yüz kilojül olacak. Topluyorum. Toplarken ürünlerde ve girenlerde aynı bileşik ya da element varsa birbirini yok edecek. S O üç ürünlerde, S O üç girenlerde birbirini yok etti.
Peki oksijen üç bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkartırsak iki bölü iki kalır. Yani bir mol oksijen kalır burada. Hemen topluyoruz. Önce girenleri topluyoruz, sonra ürünlere. Girenlerde ne var? Kükürt katısı, oksijen gazı ve S O iki gazı oluştu. Delta H'ları topluyoruz. Eksi üç yüz doksan altı artı yüz. Ne çıkacak? Tabii ki eksi iki yüz doksan altı kilo jül değerini bulmuş olacağız. İkinci sorumuzda üç basamaklı bir tepkime. Gene aynı şeyi yapacağız. Değişen hiçbir şey yok. Hemen bakıyorum. Tepkimemi belirliyorum. Tepkimemde iki mol karbon, iki mol hidrojen, C iki H dört yani eten gazı oluşmuş. Önce karbonu bulmaya çalışıyorum. Karbon nerede? Hangi tepkimede? Bakıyorum ilk tepkimede. Önünde ne var? bir katsayısı. Ama ben ne istiyorum? iki katsayısı. O zaman ilk tepkime iki ile çarpıyorum. Aldım ve tüm her şeyi iki ile çarpıyorum. Oksijeni de iki ile çarpıyorum. Karbondioksit de iki ile çarpıyorum. Bu ne demek? Delta H'ı da iki ile çarpacağım. Eksi üç yüz doksan beş çarpı iki oldu. Peki ilk tepkimeyi kullandım. Üzerini çiziyorum. Bir daha ilk tepkimeye bakmayacağım. Şimdi iki mol hidrojen gazı istiyor benden. iki mol hidrojen gazını bulacağım. Tepkimeyi bulmaya çalışıyorum. Birinci mi ikinci mi? İkinci tepkime. Ama iki mol hidrojen gazı istediği için iki ile çarpıyorum. iki mol hidrojen gazı artı iki ile çarptım. bir mol oksijen gazı. iki mol su. Delta H'da ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Eksi iki yüz kırk çarpı iki oldu. Peki C iki H dörde ihtiyacım var. Yani etene ne yapıyorum? İlk tepkimemi ters çeviriyorum. Çünkü girenlerde C iki H dört var ama ben ürünlerde olsun istiyorum. Tepkimemi ters çeviriyorum. Tamamen ters çevirdim tepkimemi. Delta H ne oldu? İşaret değiştirdi. Eksi bin dört yüz iken artı bin dört yüz oldu. Bundan sonra sağlama yapıyorum artık. Yani bu tepkimi elde edebilecek miyim, edemeyecek miyim ona bakıyorum. Toplayarak iki mol karbondioksit ürünlerde, iki mol karbondioksit girenlerde birbirini götürüyor. iki mol su ürünlerde, iki mol su girenlerde birbirini götürüyor. iki mol oksijen bir mol daha üç mol eder. üç mol oksijen üç mol oksijeni götürüyor. Geriye kalanları yazıyorum. Gerçekten benden istediği tepkimeyi bulabilecek miyim? iki mol karbon, iki mol hidrojen birleşti. C iki H dört gazını elde ettim. Yani eten gazını. Delta H'ları artık topluyorum. Bitti. Hemen çarpma işlemi yapıyorum.
Buradaki çarpma işlemimizi yaparsak şu şekilde eksi yedi yüz doksan buluruz. Buradaki çarpma işlemimizi yaparsak eksi dört yüz seksen buluruz. Eksi yedi yüz doksan eksi dört yüz seksen artı bin dört yüz. Hemen buradaki işlemimizi yaparsak yedi yüz doksan ile dört yüz sekseni toplayacağız. bin iki yüz yetmiş eksi bin iki yüz yetmiş diyeceğiz. Cevabımız bin iki yüz yetmiş çıkartırsam bin dört yüzden bin iki yüz yetmişi çıkartırsam yüz otuz kilojül çıkar.